Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizler için Lichess satranç sitesinde on dakikalık açıklayarak, anlatarak oynayacağım bir oyun oynayalım. Ve hemen oyuncu arayalım arkadaşlar. Evet, benim puanıma yakın ve beş yüz puan üzeri olan bir oyuncu gelsin formülünü yaptıktan sonra hemen bakalım karşımıza kim gelecek? iki bin üç yüz ile iki bin sekiz yüz arası o oyuncu aradığımız bölüm çalışıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, yüksek oranda oyuncu aradığımız için on dakikada bu zaman diliminde az oyuncu var doğal olarak ve on dakikalık oyun sistemi de çok fazla tercih edilmiyor Lichess'te sevgili arkadaşlar. Ama bekleyelim, anlatarak oynayacağım oyun anlaşılır olsun diye biraz zaman olsun. Evet, bakalım hangi açılış veya hangi renk gelecek bize. Umarım güzel, analizli ve sonu güzel biten bir maç olur. Ve hala bekliyoruz değerli arkadaşlar. Formülü biraz düşürsek mi? Evet, formülü biraz düşürelim. iki bin üç yüz e, üzeri oyuncularda sıkıntı olabilir. Ama bakalım bir formülü ayarlayalım. Evet, bir yüz puan daha aşağı arayalım. iki bin iki yüz iki bin sekiz yüz arası ve rakibimiz geldi sevgili arkadaşlar. E dörtte değişik bir oyun olsun diye E dört yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım rakip C beş oynadı. Evet, ben genelde Sicilya C beş hamlesi Sicilya açılışının ilk hamlesi oluyor. Burada kapalı Sicilya ile devam edeceğim değerli arkadaşlar. At C altı ile kapalı Sicilya açılışına giriyorum. Kapalı Sicilya açılışının şu avantajı var. Ee, Sicilya biliyorsunuz çok keskin bir dam yolu ve içinde tuzakların olduğu e, siyahlara kazanma şansı veren en etkili açılışlardan biri. Ee, siyahların hazırlığını boşa geçirmek için genelde ben kapalı Sicilya oynuyorum değerli arkadaşlar. Kapalı Sicilya'da siyahlar tam istediği planları uygulayamıyor. Adı üstünde kapalı bir Sicilya. Evet, E altı yaptı. Ben de G altı ile devam ediyorum. G üç ile devam ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, rakip at C altı yaptı. Ben de filimi G ikiden geliştiriyorum. Bakalım ilerleyen hamlelerde. Kapalı Sicilya formasyonu çok kolay arkadaşlar. Atınız C üçte, filiniz G ikide, diğer atınızı da E ikiden geliştirebilirsiniz veya F dört sürüp F üçten de geliştirebilirsiniz. Ee, burada D üç piyon formatı da oluyor. C iki, D üç, E dört piyon formatı. Burada G daha çok kapalı Sicilya'da G altı fil G yedi sistemlerine karşı e, ben de fil E üç ardından vezir D iki yapabilirsem fil H altı ile e, güçlü filini değiştirmek istiyorum. Hemen şimdi gelemiyoruz. E, yani daha doğrusu veziri gelip hemen fili gelemeyeceğimiz için önce bir gelişimimizi tamamlayan at E iki hamlesiyle devam ediyorum değerli arkadaşlar.
Evet, şimdi e, burada vezir D iki ile hem uzun rok atma şansımın olduğunu görüyorsunuz. Hem de kısa rok ve aynı zamanda rok atması durumunda hemen güçlü filini değiştirmek üzere e, fil H altı ile gelebiliyorum değerli arkadaşlar. Bakalım ne yapacak siyahlar. Evet, bu arada rakibim Bruno Sa-, e, Sacco'ymuş Brezilya'dan. iki bin iki yüz on bir puanlı. Evet, rakibin hamlesini yapmasını bekliyoruz. Dediğim gibi burada bu kapalı Sicilya'da basit bir sistem ama, e, siyahların açılış hazırlıklarını boşa çıkarabilecek bir sistem. Sizler de eğer rakibiniz sürekli Sicilyacıysa ve onun hazırlığından korkuyorsanız kapalı Sicilya'yla şansınızı deneyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, rakip kısa rok atayım ya da, e, evet kısa rok atmadı. Değerli arkadaşlar, burada kısa rok atabilirsiniz. Şu an uzun rok da atabilirsiniz. Ama burada fil H altı olmuyor hemen. Fil H altıya fili alıp ardından at C iki ile çatal atabiliyor. Burada şöyle bir şey yap-, yapıyorum genelde. Şu an burada onun rok atmasını beklediğim için, e, birkaç hane hamle bekletiyorum ben. Kısa rok da atmıyorum, uzun rok da atmıyorum. Görelim bakalım. At C bir e, manevrasıyla daha sonra diğer atımı da at D bire getirip C üç yaptıktan sonra, e, buradaki merkezdeki atını kovup C üç ileride D dört sürebilecek bir piyon yapısı oluşturuyorum. O zamana kadar da siyah eğer kısa rok atmışsa daha sonra fil H altı veya, e, rok atıp F dört veya fil H altı fikirlerimle de saldırı şansım doğacak. Hep birlikte görelim bakalım ilerleyen hamlelerde rakip nasıl bir devam yolu gösterecek bize. Bizim de ona göre planlarımız var. Şimdi belki atımı C bire getirdim. Bir hamle kaybı gibi gözüküyor olabilir ama rakibin de merkezdeki atını kovacak bir hamlenin başlangıcı olan birazdan at D bir, daha sonra C üç, e, sıra, sırayla arkadaşlar atlarımı, e, C birdeki atımı E ikiye, daha sonra D birdeki atımı da fil H altıya attıktan sonra değişimden sonra at E üçe gelecek şekilde yerleştirmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet, şu an yine fil H altı hemen olmuyor arkadaşlar. Merkezdeki atını kovmak üzere at D bir manevrasıyla sıradaki hamlemin C üç olduğunu görüyorsunuz. Biraz dediğim gibi taşlar geri planda kalmış olabilir ama, e, bu açılışın bir parçası diyebilirim. Daha doğrusu ben böyle oynuyorum bu sistemi ve turnuvalarda da başarılı olduğum maçlar olmuş bu şekilde.
Hep birlikte görüyoruz. Bakalım siyah ne yapacak? Biz de evet, siyah burada atını sağlamlaştıran bir E beş hamlesi yaptı ve aynı zamanda fil çaprazını gördüğünüz gibi açtı. Ve burada amacı ne olabilir? Belki burada fil H üç fedasıyla hemen ver filini, fili alırsak at F üç ile feda edebileceğini görüyorsunuz. Burada biz C üçümüzü yine yapıyoruz. Fil H üç gelirse değerli arkadaşlar fili almayıp aynı gördüğümüz gibi tuzağını yapmaya başladı. Burada atı alamıyoruz. Atı aldığımız takdirde e, filimizi alacak. O yüzden burada önce rok atıyoruz. Bu fil de bedava alınamıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi at F üçten şah vezir çekecek. Burada rok atıyoruz. Aldıktan sonra şu an burada filimizi almak zorunda. Fili aldıktan sonra atını kaçacak arkadaşlar. Atını kaçınca da bizim planlar işleyecek. Evet, burada alıyoruz. Şimdi atını ya E altıya ya C altıya kaçacak. O hamleyi yaptıktan sonra biz de fil H altı ile onun savunmadaki filini almaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Şimdi rakibin yapabileceği muhtemel hamleler. Evet, e, D beş ile saldırdı. Önce fili alıyoruz biz. Şimdi burada piyonla piyonu alınca hem veziri hem atı gelebileceği için şimdi bir vezirimizin yerini iyileştirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Vezirimiz nereye giderse iyi olur. Çünkü biz vezirimizi kaçmazsak vuracak, atımı, vezirimiz açmazda olacak. O yüzden atlarımızı yerini de kapatmamak üzere vezir C iki burada hem piyonumuzu koruyor hem de ileride at D ikiyi ve at E üçü engellemeyen bir kare olarak devam ediyor olabiliriz değerli arkadaşlar. Rakip F beş de gelebilir. F beşe de F üç, ardından biz de geride kalan atlarımızı istediğimiz yerlere yerleştiririz. Burada beklemeden direkt vurdu. Evet, açık bir dikey oldu. Bu dikeye atlarımı çıktıktan sonra kalemi yerleştirebilirsem güzel olur. Evet, burada rakip e, de atına C beşten D üç karesini oluşturmak için bir hamle yaptı. Ama burada hemen at E üçe gelerek tempoyla piyonu istediğimi görüyorsunuz. Burada acaba B beş ile mi koruyacak? Ve dediğim gibi rakibin tehdidi at C beş, at D üçtü ama şu an at C beş yapamıyor. B beş yaparsa bizim de tempoyla kalemizi getirme durumumuz olabilir mi? Onu hesaplıyorum. Evet, getirip ardından at atımızı da E ikiye getirebiliriz.
Evet. Güçlü bir oyuncuya karşı sağlam oynayınca oyun böyle sıkışık pozisyonda kalabiliyor ama tabii ki dediğim gibi e, rakibin amacını düşünerek amaç sağlam hamleler bulmak değerli arkadaşlar. Satrançta en ufak bir hatanın telafisi olmadığını hepimiz biliyoruz. Bakalım bu oyunda bizi neler bekliyor? Rakip düşünüyor. E, rakip beş dakika yirmi saniyesi var. Benim de altı dakika kırk iki saniyem var. Evet, rakip burada e, B beş yerine vezirle C iki, C yediden korudu. Çünkü kale D birimi de düşündüğü için mantıklı bir hamle yapmış diyebiliriz. Şu an aslında şu var. Atımızı gelebiliriz şimdi ama buradan nereye gidecek? Sonrasını düşünmek lazım ama kalelerin birbiriyle bağlantısını kurmak için bu hamle zorunlu arkadaşlar. Şu an at C beş yapamıyor. Neden yapamıyor? Çünkü vezirin önünü kapatıp C dördü bırakıyor. Ve e, benim atımın D beş karesine oturduğunu görüyorsunuz. Hemen atamıyoruz bunu. Neden atamıyoruz? Çünkü e, at ve vezir var. Buradaki kaleyi gelirsek o da kalesini gelmezse hatta arkadaşlar şimdi atımızı yerleştirebiliriz. Ama o da kalesini büyük ihtimalle gelecek. İzin vermiyor tabii doğal olarak, ben de olsam izin vermem. Evet, buradaki piyonu e, sağlamlaştırmak adına, korumak adına bir F üç yapalım. Daha sonra kaleleri değişip belki hat mücadelesi verme savaşına girebilirim. Bakalım nasıl yapacağız hamleleri. Evet arkadaşlar, rakip düşünüyor yine ama dediğim gibi kolay bir pozisyon değil. İki taraf içinde birbirine denk bir oyun. Evet, simetri gibi bir pozisyon var. Sadece benim F üçte piyonum var. Bir de onun C beşte bir piyonu var. İlerlemiş bir piyon. Bakalım rakip ne düşünüyor? Ne yapacak? Merakla bekliyorum.
Evet, Brezilyalı rakibimizle Kapalı Sicilya açılışında yirmi bir hamle yaptık. Evet, rakip şu an B beş sürerek artık atını C beşe atma ihtimalini bize sunuyor. Biz de burada bir karar almamız lazım. Ya o atı buraya attırtmayacağız ya da buradaki piyonunu bozacağız. O hamle de arkadaşlar B dört gibi gözüküyor. B dört sürersek e, alırsa piyonumuz geliyor. E, ve buradaki güçlü piyonundan mahrum kalıyor. Almazsa da atını C beşe gelemeyecek. Evet, bu hamle iyi buldum ben. Doğru yanlış bilmiyorum ama bana en mantıklı gelen hamlelerden biri bu geldi şu an. Dediğim gibi vurursa piyonum gelecek. Piyonların birbirini tutacak. Vurmazsa da C beş karesini kontrol eden bir hamle oldu. Ve rakip düşünmeye devam ediyor. Süre olarak iki dakikalık bir zaman farkım var. Hamleleri anlatarak oynamama rağmen zaman farkını kazanabilmeyi başardım değerli arkadaşlar. Ama dediğim gibi oyunda yapabileceğimiz en ufak bir hata e, bu yeterli zaman dilimi rakibi kazanması için. Şimdi ben fikirlerimi, evet, burada rakip aslında bana tempoyu verdi diyebilirim. Neden? Ee, kaleleri çiftle, çiftlemek adına böyle bir hamle yaptı ama kaleyle alıp o vezirle aldığında tempoyla kaleyle gelip onun vezirini isteyebileceğimi görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi vezirini kaçacak ve ben istersem atımı da D beşe atma başarısı göstereceğim veya istersem taşlarımı çiftleme durumu başka bir yolla yapabilirim. Evet, burada bu hamleyi zorunlu kıldı. Neden zorunlu kıldı? Çünkü şu an at istekte. E, bu atı koruyacak ya vezirle koruyacağım, o kaleyle geliyor. Atımızı atalım arkadaşlar. Vurmak zorunda, vurmasa evet vurmak zorundaydı. Şimdi e, burada piyonla mı e, kaleyle mi karar verelim. Piyonla vurursak atını istiyoruz. Atın kaçabilecek yerlerine bakalım. At arkadaşlar, at buraya gelirse piyonu iki sürüyoruz. At düşüyor ama atını geri kaçarsa bu piyon iş yapar mı ona bakalım. Kaleyle alırsak E beşi istiyoruz. İkisi de aslında güzel gibi duruyor. Hatta kaleyle alınca piyonu istediğimizde rakip piyonu korumaya kalktığında veziri de hatta gelebiliriz. Evet, bence kale daha iyi. Hem piyon yapımız bir geçerimiz oluyor ama piyon yapımız bozulmuyor ve tempoyla e, kalemizi oyuna getirebiliyoruz. Ama burada piyon e, kaleyle aldığında kaleyi gelirse piyonu aldığında bir sıkıntı oluyor mu ona bakalım. Evet, burada kaleyle aldığında o kale geldiğinde ben piyonu aldığımda vezir E üç yaparsa ver O zaman evet arkadaşlar, vezir E üç yaparsa tekrar önüne gelebiliyor muyum? Evet, gelebiliyorum. Sıkıntı yok. Evet, kaleyle aldım değerli arkadaşlar. Öncelik olarak piyon istediğim için bakalım nasıl devam edecek. Kale D sekiz mi veya E beşi koruyacak bir hamle mi yapacak? Kale D sekizde alayım mı? Baktım önce aldığımda vezir E üçe geldiğinde kaleyle D iki tehdidi vardı. Ama o zaman da kalemi tekrar D beşe gelip e, ya vurur ya da kaçarsa yine hatta girmiş oluyorum ve bir piyon kazanarak bu finale devam ediyorum. Arkadaşlar şu an bir e, piyon tehdidimiz var. E, vezirle koruyamıyor bunu. Çünkü bu sefer B beş piyonu gidiyor. Koruyabileceği hamle olarak şah F altı veya F altı. Her iki durumda da vezirle gelip hattı alabiliyorum. Evet. E, rakip de düşünmeye devam ediyor. Ekleme yok bu zaman temposunda. bir dakika kırk bir saniyesi kaldı. Brezilyalı rakibimize karşı iki dakikalık zaman farkımız devam ediyor. Evet, burada direkt e, kaleyi gelmeden veziri geldi. Şu an büyük ihtimalle alırsam aynı şekilde bir sonraki hamlesini gerçekleştirecek. Bir bakalım aldığımızda bir daha kontrol edelim. Aldık, kaleyi geldiğinde önüne koyduk. Vurursa bu sefer evet sıkıntı yok. Biz planımıza devam edelim. Bu piyonu alalım. Bakalım. Evet, yine dikkat edelim. Evet, aldık. Şimdi tahmin ettiğim gibi geldi arkadaşlar. İsteyelim. Evet, burada rakip kaleyi de veriyor bize ve amacı arkadaşlar buradan şah çekip, evet görüyorsunuz sinsice hamlesini arkadaşlar. Rakip mat istiyor. Kaleyi bize yem olarak veriyor. E, vezirle alıp şah, şahın kaçabileceği tek yer G sekiz, at H üçten mat. Ona da tek hamle olarak değerli arkadaşlar at G bir hamlesi var. Onu düşünmüştüm ama tabii ki e, kaleyi vurduktan sonra düşünmüştüm. Vurmadan direkt geldi. Kale fedasını bıraktı. Ama tabii alamayacağımız için önce matı korumak üzere bir hamle yaptık. Şu an tehdit arkadaşlar hem kale hem de at belki olabilir. Çünkü burada kalesini kaçarsa vezirleri değişebilir ve bir piyon fazlayım. Burada rakip şu an kaleyi vurmazsa dediğim gibi vezirleri değişmek zorunda kalacak. Ama kaleyi değişirse sonra ne olur? Bir piyon fazla ve zamandan da öndeyim görüyorsunuz. Bu maçı kazanmaya biraz daha yakınız.
Evet, rakip düşünüyor ve son otuz altı saniyesi arkadaşlar. Evet, rakip bunu beklemiyordu. İyi oldu bu bizim için arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Kaleyle direkt piyonu alabiliriz. İki piyon öne geçebiliriz ama şu an hem süreden hem de konumdan iyi olduğumuz için e, tekrar hatta gelmesin veya burada fedaları olabilir mi? At fedası olabilir mi? At fedası ona şans vermemek için direkt vezirleri de değişebiliriz değerli arkadaşlar. Daha sonra dediğim gibi hem zamandan hem de konumdan iyi olduğumuz için burada rakibin istemeyeceği en iyi hamlemiz budur diye düşünüyorum. Çünkü bu durumda rakip vezirleri değişmek istemez. Yani piyonu almamı daha çok isterdi diye düşünüyorum. O evet, burada tahmin ettiğim gibi rakipten bir feda geldi. Evet, burada alınca arkadaşlar alınca vezirle alıyor. Şaha geldiğimizde herhangi bir hamlesi olmadığını görüyoruz. Evet, burada gönül rahatlığıyla alabiliriz bunu. Şu an evet şahımızı e, kaçıyoruz. Rakip mat etme umuduyla feda etti. Evet, burada şimdi sıra bizde. Arkadaşlar şah çekip atı da alabiliriz. Direkt de atı alabiliriz. Bir şah daha çekecek. Evet, bir şah çeksin. Ee, dediğin gibi bizi mat edemez. Evet, bunu da aldıktan sonra artık oyunu kazandık diyebiliriz. Şahı da kalmadı değerli arkadaşlar. Evet ve bize hamle sırası bize geldi. Şimdi vezirimizi istiyordu ve terk etti değerli arkadaşlar. Evet, zor bir oyun oldu ama sağlam hamlelerle kazanmayı başardık sevgili arkadaşlar. Kapalı Sicilya açılışının e, kapalı olmasıyla belki biraz zor kazandık ama rakibin açılış hazırlığını sona erdirdik ve e, etkili bir sonla kazanmayı başardık değerli arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu videomuz. Bir başka satranç paylaşımında görüşmek üzere. Sağlıcakla ve satrançla kalın değerli dostlarım.